Çocuklarımız sulama kanalında yüzüyor. Buraya valinin kararı gereği yasaklandığını bildirmek için geldik.
Hoş geldin.
Şimdi çocuklarımız kontrolsüz bir şekilde yüzüyorlar. Bu sulama kanalında geçmiş yıllarda çok boğulma olayı meydana geldi. Her ne kadar su sakin gibi görünse de bu kanalda dip akıntısı mevcuttur. Yani bu dip akıntısını bilmeyen özellikle küçük çocuklarımız birçok boğulma olaylarına maruz kalıyorlar. Sizden ricamız bu çocuklarımızı bu konuda koruyalım. Siz de aileler olarak çocuklarımıza sahip çıkalım. Onların kontrolsüz bir şekilde suya girmesine engel olalım. Sizden bunu istiyoruz. Bunu bildirmeye geldik yanınıza. Bu konuda bize destek olun.
Başım üstüne muhtar.
Sağ olasınız. Bizim çocuklar bizim her şeyimiz. Onların başına bir şey gelmemesi için bizlere destek olun. Sizden ricamız budur. Tamam mı gençler? Teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun muhtar.
İyi günler diliyoruz.
Sağ ol.
Şimdi bunları, bunları getirdim mesela teslim ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ ol muhtar.